Şimdi
Akıl ve ilmi rehberliğimizi tasdik edeceklerdir.
ilçe başkanımız gerçekten gençlik kollarından gelen, üç kez halkın sempatisini kazanarak, sevgisini kazanarak, üç, üçüncü kez ilçe başkanlığına seçimle gelen,
Benim Türk milleti için yapmak istediklerim ve başarmaya çalıştıklarım ortadadır. Benden sonra beni benimsemek isteyenler bu temel eksen üzerinde akıl ve ilmi rehberliğimi kabul ederlerse manevi mirasçılarım olurlar.
sevdiğimiz, takdir ettiğimiz bir kardeşimiz.
İlin haberi yokmuş dediler başkanım, doğru mu?
Mer- Haberimiz vardı, biz görüştük de, temaslarımız da oldu.
Görevden alındığından.
Merkez Yönetim Kurulu e, bir görevden alma kararı gönderdi yazılı olarak. Gerekçesini bekliyoruz. Gerekçeyi bir göndersinler, ondan sonra ben gerekli açıklamayı yapacağım.
yirmi dört yaşında kendi sevgisinden
Gerekçe gelmeden açıklama yapmam.
yirmi beşe bir dediler ama
vatan sevgisiyle çıktı.
yirmi beşe bir gerekçe değil.
otuz dört yaşında Çanakkale'de Çanakkale'de
Sadece e, o maddeden dolayı görevden alındığını söylüyorlar. Ama gerekçe gerekçeyi de açıklama durumunda.
gecenin en karanlık olduğu anda hiç
gerekçeli karar.
Ya doğru bulmuyorum.
sakin önünde koca kapitan omurgasını
Seçimle gelen insanın bu şekilde görevden alınması ben doğru bulmuyorum il başkanı olarak. Onu da ifade ettim.